Evet, gecikmeli olarak sonunda gece pazarı geldi. Bakalım neler gelmiş. Karışık. Ama çok fazla pembe olmaması kötü bence. Hadi bakalım. Hmm, Teammates Frenzy güzel değil ya. Geçiyorum bunu. Zaten şey. Kariyer Judge. Yani. Yani bunları geçiyorum. Bunlar önemli zaten. <laughs> Nebula Guardian sağ olsun. Kızıl Musibet Çekiç. Marco birinci bıçak. Yani şu bıçak, hadi bu da okey desem. Her zaman gibi çöp yani. Alışkınız. Teşekkür Riot.